Dün Erbil'de temaslarda bulunan Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney bu sabah Kerkük'e geldi. Kerkük Valilik binasını ziyaret eden Güney'i Kerkük Valisi Rakan Sait El Cuburi ve Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan karşıladı.
Teşekkür ediyoruz valiye e, bu kabulü için.
Görüşmede Irak ve Türkiye arasındaki ikili ilişkiler ve Türkiye'nin Kerkük'ün kalkınması için sunduğu destekler ele alındı.
Önümüzdeki dönemde bu hükümet teşkili süreci tamamlanıp yeni hükümet oluştuktan sonra bu üst düzey ziyaretler artacaktır.
Göreve geldiğinden bu yana Kerkük'ü ikinci kez ziyaret eden Güney ise Türk şirketlerinin Kerkük'te yatırım yapması konusunda çaba gösterdiklerini belirtti. Kerkük Valisi Rakan Sait El Cuburi ve Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan, Kerkük halkına sunduğu desteğinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti'nin rolüne övgüde bulundu.